Osman hoş geldin. O Doğan'ın gücü, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Nakat yeni bir e, şeye geçti herhalde. E, belli süreler oluyor ya, herhalde zamanı bitti. O yüzden bildirim atmış olabilir. Kardeşim ne var ne yok? Nerelerdesin sen? Özletiyorsun kendini.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.
Kral kafa geliyorum. Aleykümselam.
Dangerous path that I follow.
Ya o bazen böyle halleniyor. Azat şu an kendine geldi. Kapatıp açınca bir düzeldi.
Just do what you do.
Doğan'ın gücü sen sen nerelerdesin? Arada görüyorum gelip gidiyorsun da çalışıyor musun? Ne yapıyorsun? Şimdi onu bir deneyeceğim ama F P S herhalde yerine geldi şu anda. Bir oyun oynayalım bakalım ne olacak. Aynen doksan F P S'e sabitledim ben. İlk açıldığı zaman yapıyor böyle. Bazen yapıyor bazen yapmıyor.
Evet, siber komutan alıyorum. Ama şu an bir anlamsız bir kasıntı var ya. Niye böyle yapıyorsun sen? Kardeşim Allah e, işinde bereket versin ya. Çalış tabi. Şu an rahatladı gibi sanki.
All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed.
Hadi ya, neden attı bak. Karaktersizlik yapmış biliyor musun Panzehir? Ayıp etmiş. Şu an F P S çok kötü. Şu an F P S kötü. Bir kapatıp açalım şu oyunu. Yeniden başlat diyorum. Görüntü, görüntü gidebilir sizde. Amin, doğanın gücü. Onurdu değil mi doğanın gücü senin isim? Ya şimdi yayında söylemek istemiyorum ama yani ayıp etmiş. Bak adam altı yüz bin taraftar kasmış. altı yüz, altı yüz otuz bin hatta. Ama sen takımdan atıldığın, atıldığın zaman verdiğin destekler de gidiyor. Yani takıma verdiğin destek düşüyor. Sen çıkarsan düşmez ama kaptan atarsa seni takımın taraftarı düşüyor.
Evet, şu an F P S yerine geldi gibi sanki. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şu an çok kötü. Bir M S giriyor, bir F P S gidiyor. Değişik bir durum var şu anda, anlayamadım. Neden böyle yapıyor bu? Bizim bilgisayarı ne kastırıyor? Bir dakika. Bu aslında bilgisayar kasmıyor da. VirtualBox kasıyor biraz. Sanki düzeldi mi ya? Yok. Şu an aşırı derecede kasıyor. Hiçbir anlam veremedim. Şu Chrome'ları bir kapatalım. Yok. Şu an kasıyor. Bir çıkış yapalım. Hemen sohbete geliyorum. Kanka P C kapatıp açarsan o zaman da şey olacak. Ee, yayın gidecek. Onurcuğum, e, doğanın gücü. Selametle gidip de gelir, gelirken bizi göremezsen Allah'a emanet ol. Belki kapatmış oluruz. Seviliyorsun. Kral kafa, anlamadım ki ben de. Şimdi açıyorum. Tekrardan. doksan F P S oynuyorum ben oyunu normalde. Şimdi bir kasma yaptı. Anlamadım neden kastığını da.
Bir deneyelim bakalım yine. Ya şimdi milleti bir daha çıkart, bir daha geri gel. Zaten bayağıdan beri yayın yapıyorum kanka. Kapattım mı yatarım zaten büyük ihtimalle. Onur bugün şey yaptım. Yiğit'le beraber sana demiştim ya. E, kar, bol kar olan bir yere gittik. Doğan Yüce Allah'a emanet ol. Lan o kadar da işlemci işlemci aldık sana. Niye böyle kasıyorsun? Ben normal bir maç atayım bakalım ne oluyor. Aynen Yakup, doğru diyorsun. Evet şu anda kötü. Ya bu adamı zaten iyi oynamıyor zaten, salalım. Yok şu an cacık. Şu an cacık, bilgisayarı kapatıp açmak gerekiyor galiba bunun için. Biraz RAM falan versek buna. Dur şunun bir RAM'ini falan yükselteyim. L D Player'ın RAM'ini yükselteyim. Aleykümselam Sakallı, hoş geldin. Sefa geldin. Eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Ama şu an yayının yayından dolayı mı bilgisayardan dolayı mı anlamadım. Oyunun tadı tuzu yok. Oynayamıyorum. Şöyle sekiz gigabayt RAM verelim buna. Bir de altmış F P S'e düşüreyim. altmış F P S oynayayım. Bakalım fark edecek mi? Eksik olma sakallı. Bakalım altmış F P S verecek mi oyunda? Bay Sakallı yani oynayamadım ki doğru düzgün. Sen de iyi oynuyorsun zaten de. Biraz yayından dolayı, biraz bilgisayardan dolayı anlamadım. Çok kasıyor.
Yakup, oyunda ekran kartlık bir durum fazla yok aslında. Normalde bir sıkıntı olmuyor da bazen böyle bir reset atmak gerekiyor. Ha, şu an bak altmışı vermiyor. Aynen oluyor sakal ya, top içten geçme falan bol bol oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben bilgisayara bir restart atayım. Sonra burada buluşalım. Olur mu? Şu an otuz iki kırk iki falan veriyor. Sağ ol sakallı, sen de iyisin. Şimdi şunu bir kapatıp açayım ben. Bilgisayara bir restart atayım. Yayını tekrar açıyorum. Bildirim gelmeyebilir. Kapatıp açıyorum. Vallahi idare et. Sakallı. beş dakikaya buradayım, gelin. Şöyle rahat maç atalım. İnternette rahatlamış olur hem. Bilgisayarda bir kapanıp açılınca belki kendisine gelir. Hadi kapattım ve açıyorum. Kimler burada şu anda? Bir sesleneyim size. Doğanın Gücü, Kral Kafa, Onur Boray, Yakup, Bay Sakallı. Kapatıp geliyorum şimdi. Kapatıp açıp geliyorum.